Sevgili danışanlarım ve sevgili takipçilerim, emlakla ilgili daha önce size kısa bir bilgilendirme videosu çekmiştim. Miami'deki emlak piyasasının önemli brokerlarından Atilla Bey ile sizi tanıştıracağımı ve beraber bir yol arkadaşlığı yapacağımızı, daha doğrusu bana öncü olacağından bahsetmiştim. Şimdi sizleri Atilla Bey ile tanıştırıyorum. Atilla'cığım merhaba.
Merhabalar.
Danışanlarıma seni tanıtmak istedim, takipçilerime.
Teşekkür ederim.
Biraz kısaca Miami'deki emlak piyasasından, kendinden bize bilgi verir misiniz? Ben seni tanıyorum ama aynısını danışanlarımın ve takipçilerimin de bilmesini istiyorum.
Tabii. Tabii ben e, iki bin beş yılından beri Miami'de yaşıyorum. E, iki bin on üç yılından beri emlak piyasasındayım. E, on iki yıla e, ulaşkın bir süre. E, kariyerimin ilk on on buçuk senesini Keller Williams'ta geçirdim. Yaklaşık bir buçuk senedir Coldwell Banker'ın Miami Beach ofisindeyim. Burada bizim e, beş kişilik bir ekibimiz var. E, biz ve ekibimiz e, son beş senedir e, Amerika'daki bütün emlakçılar sıralamasında ilk bir buçuğa girmeyi becerdik.
Harika.
Bu sene de rakamlar onu gösteriyor. E, hatta ilk yüzde birlere girme ihtimalimiz var gibi de görünüyor.
O zaman bizi güzel bir kutlama bekliyor ilk yüzde bir için.
Tabii tabii tabii. <laughs> İnşallah, inşallah.
<laughs> O zaman şöyle, e, bugün bir kısa tanışma videosu çekelim istemiştim. Bundan sonraki videolarımızda danışanlarımızı ve takipçilerimizi gerek Florida, özellikle Miami, senin çalışmayı sevdiğin bölge. Tabii ki Florida'nın tamamında Atilla'nın yetkisi var ama en çok sevdiği bölge Miami, çünkü konuya hakim olunması gerektiğine inanıyor. Önümüzdeki videolarımızda emlakla ilgili doğru bilinen yanlışlar, ne tarz yatırımlar yaparsanız daha karlı çıkarsınız gibi konuları beraber işleyelim istiyorum, senin için de uygunsa.
Tabii, çok, tabii ki çok sevindim.
Tamam. O zaman ben e, sizlerin adına da Atilla'ya teşekkür ediyorum. Bize zaman ayırdığı için. Bundan sonra hep beraber sık sık görüşeceğiz. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.
Tamamdır. Görüşmek üzere.